ZYXEL W R E yirmi iki sıfır beş kodlu ürünün kablosuz ağ genişletme özelliğini kullanmak için daha önceden ayar yapılmışsa ve ayarları değiştirmek istiyorsanız arayüze ulaşmanız mümkün olmuyor. Arayüze ulaşabilmek için ya V P S kullanacaksınız ya da manuel kurulum yapmak istediğinizde arayüze ulaşamıyorsunuz. Arayüzün tekrar ulaşılabilir olması için ayarların sıfırlanması gerekiyor. Bu nedenle ayarların sıfırlanmasını size göstermek istiyoruz. Cihaz açıkken V P S butonuna şurada gördüğünüz açma kapama ışığı yanıp sönene kadar basılı tutmanız gerekiyor. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi söndü. Cihaz kendini sıfırladı. Şimdi tekrar açacak. Artık cihazınız sıfırlanmış oldu. Cihazı kablo ile bağlayıp manuel kurulumunu yapabilirsiniz. Veya gene V P S butonuna basarak modeminizdeki V P S butonuyla buradaki V P S butonuna basarak iki dakika içerisinde tekrar haberleşmelerini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.